Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Grup Başkan Vekilimiz açıklama yaptı ama ben bir dipnot olarak bir şey söylemek istiyorum. 2019'dan bu zamana kadar siz de zaten gündem gelince muhakkak söz alacak dediniz. Demek ki siz de rahatsızsınız.
Normal tabii ki yani gayet normal.
Şimdi belediyemiz 2019'dan bu zamana kadar ben kaçıncı kredi hatırlamıyorum ama 5, 6, 7 tane kredi çekildi.
Yok, iki tane kredi kullandık, ifade ettim onları zaten.
2019'dan bu zamana kadar iki kredi mi kullandınız iyi düşünüyorsunuz başkanım?
2010, evet, evet, iki kredi.
Nazende için kredi kullandık, kredi kartları istedik. Yani gündem meclislere...
Bunlar kredi değil. Teminat mektupları falan.
Ya şimdi başkanım, belediyenin durumu ortada. Şimdi bu krediyi çok rahat bir şekilde anlattınız ama borcunuzu kapattığınızda 430 milyon borcumuzu kapattığımızda, kapattık derken verdiğimiz yerlerimiz vardı. Yani şu gösteriyor ki Körfez Belediye'miz yeni dönem için borç batağında yüzüyor.
Yok. <laughs>